İşte bu nedenle gerçeğin ve bilginin yenilmez savunucusu Gözlüklü Şirin önünüze gururla eğiliyorum. Kalbim dünyadaki en zeki ve en akıllı Şirin olduğum için bana karşı duyduğunuz sevgiyle dopdolu sevgili insanlar.
Bravo! Bravo!
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ha? Kim var orada? Umarım önemlidir. Yoksa ben onlara... Ay! Bir canavar! Canavar! Şirin Baba! Ay Şirin Baba! Köyde kocaman bir canavar gördüm. Ateşten gözleri, kocaman kulakları var ve her tarafı tüylü ejderha gibi pufluyor ve şey...
Ama bu sadece bir köpek. Amanın da amanın. Bu zevki neye borçluyum ben acaba?
Bebeği kurtaracağım.
Herkesin açıkça görebileceği gibi Şirin Baba bu kesinlikle zararsız bir köpek olmalı.
Gördüğüm kadarıyla bebek de seninle aynı kanıda. <laughs>
Bu köpek nereden geldi?
Acaba sahibi kim?
Buraya nasıl geldi?
Ne fark eder ki çocuklar? Gelmiş işte.
O bizim olabilir mi Şirin Baba? Olabilir mi? Söylesene.
Ee, bu ben...
Ya olsun Şirin Baba, olsun, olsun, ona mama verelim. Ay ne güzel, sen abla biz gülelim.
Çok güzel.
Çok eğlenceli. <laughs>
Bir şey yazıyor mu Şirin Baba?
Homni bir. Sakın açmayın. Ha.
E o zaman açabiliriz demektir.
Evet açalım hadi.
Ama bunu yapamayız küçük şirinlerim. Onun emniyetle açma yolunu bulana kadar kilide dokunmasak daha iyi olur.
Eminim içinde bir sır saklıdır.
Hadi açalım o zaman.
Eğer üzerinde açmayın yazıyorsa bu açmamamız gerektiği anlamına gelir, öyle değil mi?
Ha, nereden biliyorsun? Ben onu açalım derim.
Şirin Baba her zaman kediyi öldüren meraktır der. Ama ben yani gözlüklü Şirin şahsen o kilidi ne kadar açmak istesem de...
Au!
Durun çekilin bakayım, bir yol verin açılın. Bir kilidi açamamışsınız, ben şimdi onu kırarım bile. Hey! Hayo! Hayo!
Ah.
Ay.
Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Yeni buluşum otomatik kilit açıcıyı deneyelim.
Usta, usta, ustacığım. Mekanik çözümler burada hiçbir işe yaramıyor.
Göreceğiz bakalım.
Açıkça görülüyor ki birisi kilidin açılmasını istemiyor.
Bize mi söylüyorsun Şirin Baba?
Ha işte burada. Homni bir. Ay olamaz. Şirincikler bundan hiç hoşlanmayacaklar.
Ne oldu Şirin Baba, ne oldu?
Bu köpekçik Homnibus'a aitmiş.
La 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 la.
Onlara ne söyleyeceksin Şirin Baba?
Bunu artık yarın düşünürüz. Şimdi yatma zamanı geldi.
La la.
Yatma zamanı!
Aa! Ay! Ne oluyor dışarıda ne var? Kim? Neden? Ne oldu? Nerede?
Bilmiyorum ki.
Sadece bebek şirini kontrol ediyordum küçük şirinlerim. <laughs> Evet ne yazık ki bundan hiç şüphem yok. Bu e, bu köpek bize ait değil. Anladınız mı? O tamamen Homnibus'a ait. Bunu söylemekten hoşlanmıyorum ama e, e, evine gitmek zorunda. Aranızda gönüllü var mı? Anlaşıldı. Sen, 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 sen ve sen.
Azman, dinlesene. Ormanda bir köpek var galiba. İyi bir fikir Azman. Havladığından daha iyi ısırıyor olabilir mi? <laughs>
Ne oldu köpekçik?
Sanırım ben biliyorum Şirin'i. Papi bir sincap kovalıyor.
Ha, bu tasma acaba olabilir mi?
Oh, gelsene Papi, oynayacak zamanımız yok.
Aa, Papi hadi zavallı sincapları rahat bırak.
Hadi, hadi bakalım bize biraz yardım edin hadi. Ay.
Bana kalırsa Azman Efendi bu köpek efsanevi Homni olmalı. O tasmayı ele geçirmeliyim kedicik. Benimle gel. O köpeği gözden kaybetmek istemiyorum.
Demek hakkında çok şey duyduğum şirinler sizlersiniz. Peki neden Papi geri döndü?
Neden mi geri döndü ama Şirin Baba köpeğin size ait olduğunu söylemişti.
Yoksa Şirin Baba mektubumu almadı mı?
Ama bu haksızlık. Hem de çok büyük bir haksızlık.
Bu dünyada hiç, hiç adalet yok mu?
Ama köpeği geri getirmek zorunda değildiniz. Onu size vermiştim zaten.
Yani Papi bizim olabilir mi?
Hadi Papi'yi eve götürelim.
Sevgili Şirin Baba, bu köpek tam bin yaşında ve tüm büyülerin kaynağı boynundaki tasmada gizli. Onun bakımı için kalpten gelen bir güven duygusu gerekir. Bu nedenle bu özel köpeği sana gönderiyorum. Onu sevin ve iyi koruyun. Asla kötü ellere geçmemeli. Sevgili dostun Omnibus.
Ay, ay. O, ay, o, o da ne? Oh. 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 Oh.
Yani tüm büyülerin bekçisi Homni'yi gördün öyle mi? Ha, o zaman Homnibus'a küçük bir ziyaret yapacağız ve kendi iyiliğin için Gargamel, umarım yanılmıyorsundur.
Ya, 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 yanılmıyorum efendim. Tılsım takan bir köpekti. Onu kendi gözlerimle gördüm ben.
Durun şeytancıklarım, durun! Kalkmaya zahmet etme Gargamel. Bu iş çok uzun sürmeyecek.
Evet.
Nerede o söyle?
O, o mu?
Ah köpek be adam, köpek!
Köpek mi? Ne köpeği? Dediğinizi anlayamadım efendim.
Sana ihtiyacım yok yaşlı adam. Homni'yi kendimde bulabilirim.
Ay, şey büyük efendim, yardım edebileceğim bir şey var mı acaba?
Hayır teşekkürler, hiçbir şey yok Gargamel. Çekil bakalım yolumdan. Kalksana yerden aptal adam, kalksana!
Ha, bu tür davranışı bağışlayacağından emin misin Papicik?
Hadi ama doğal, hiç daha mutlu bir köpek gördün mü? He? Hazır mısın?
Gidelim Papiciğim.
Gel papi papi papi. Gel papi papi papi. Papiciğim.
Daha hızlı Papi, daha hızlı. Ah, bu kadar hızlı demedim ama Papi. Papi yavaşla. Ah.
Sen iyi misin?
Ah, sanırım evet.
Sır bu tasmanın içinde. Onu açmak çok zor. Aa! Ah!
Küçük şirinlerim, köpeğinizi geri alacağız.
Dikkatli ol Şirin Baba. Umarım Papi'nin durumu iyidir.
Ah, şununla tasmasını kes. Hadi kes şunu.
Ah!
Umalım da Baltazar gereksiz şeylere başvurmuş olmasın.
Affet beni büyük efendim ama sizce de bu konuda biraz fazla ileri gitmiyor muyuz acaba?
Sen dediklerimi yap.
Şimdi sessiz olun.
Umarım çok gecikmemişizdir.
O ses de neydi?
Sence işe yarayacak mı Şirin Baba?
Tek çaremiz bu.
Bırak giyotin düşsün.
E, e, b- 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 buna mecbur muyum?
Sana ipi bırak dedim.
Ah.
Hadi gidelim Papi, acele et.
Kuleye doğru gidiyorlar.
Daha hızlı Papi, daha hızlı. Atla. Oh, işte sorun geliyor.
Sakın ıskalama, sakın ıskalama.
Sus sana artık.
Hadi gidelim buradan hadi. Oba!
Köyde görüşürüz çocuklar.